Oğlum iki kişi nasıl öldünüz lan?
Ne yapıyorsun?
İzle. Check the cells. Check the cells.
Dur dur dur. Bo- bomba olanlar atsın. Bomba olanlar atsın.
Kanka
Dur basma. Basmayın. Basmayın sakın.
Kanka eğer Duyarsanız atın.
Siz mi bastınız?
S P sesi duyarsanız atın. Lan
Arkaya koşun gelirlerse. Arkaya koşun, arkaya arkaya.
Lan!
Oğlum niye bu kadar seviniyorsun? <laughs>
Kardeşim anlıyorum, sana her türlü hayatta bu kadar sevimli bir şeker, şeker görünüyor.
Pembe şeker! Kral bir dakika.
Dirildim. Kapıya geri öldüm. Bu ne oğlum?
Kapıyı kapat.
Selam gençlik.
Allahu Ekber.
Oğlum adamı içeride görmüyorum karanlıktan.
Ölme.
Saltı sıçıyor. Onu daha önceden gördüm. Öldürüldü. Diğerleri arkadaşlarını satıyor.
Hala loot yapıyorsunuz lan.
Kanka logoları alayım da öyle vuracağım.
Biri var kanka, şurada şurada.
Biliyoruz. Rahat ol.
Kanka benim mermi.
Kanka sıkın.
Kenarda biri var, kenarda biri var beyler. Biraz dinleyin.
Biliyoruz.
Çok az kaldı.
Yarray.
Albayım nerede be?
Kanka kusacağız zaten.
Gelsinler. Gelsinler, bombam var.
Arkadaşımı geride bırakmam.
Geçmiş olsun ne lan?
Gel gel buraya gel.
Bir takam da bakan ne işi.
Vur vur gavuru vur.
Kaç kaç neler mi bize? Sorun var. Bombayı nereden atacağımı çok iyi biliyorum. Bunu alıyorsun. Böyle yapıyorsun.
I'll be here if you need me. How's it going?
Adam hala loot yapıyor amına koyayım.
Takım arkadaşlarım öldü. Geliyor geliyor geliyor.
Sınırsız. Mavi olanları vuracağız.
Loot'umu al. Benim ömrüm bitti. Bak zamanım doldu, beş dakikam var. Artık hiçbir şey alamam. Annem fark ederse beni öldürür. Eli görüşürüz. Videolarını da çekmeye devam et. Çok iyi devam ediyorsun. Görüşürüz. Sen git. Yürü. Çık. Yürü. Biz seni kardeşimizle burada dertleşiyoruz. Git. Git diyorum lan hiç.
Ya P C kapatma ya. P C.
Onlar önceden.
Lan kömür şehit o. Aa, aa.
Orada harbi diyorum biri aşağı Aa, Orada kanka ya.
Yüzüyor. Yüzüyor. Yüzüyor yüzüyor. Biz de atlayalım, yüzüyor.
Aynen değil mi?
Kanka hayır, orada, hayır hayır orası çok sıcak ama oranın çok.
Eli atla bakayım.
Orası tadı o, tadı o.
Eli atla bakayım.
Bekle beyler ben beyler ben Beyler ben kontrol edip geliyorum bir dakika.
Atla.
Tamamdır.
İyi gibi, iyi gibi. Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum. İyi, iyi, iyi.
Bana da iyi gibi geldi ha.
Videoları istiyor musun?
Ne?
Videolarımı istiyor musun?
Biri video koy.
Senin videoyu mu koyayım?
Evet. Zaten ben... Oğlum ben video için yapıyorum bunları zaten.
Bu arada benim pembe şekerim var.
Psikopat yapışıyor. Psikopat benim adam.
Ya ben aktif istiyorum ya, aktif ya.
Eli burayı terk et. Bak bende ne var. Oyuncağı yeni aldım.
Oo.
Ve full şarj.
P C var mı?
yüz altı.